Merhabalar, Emlak Rehberi'ne hoş geldiniz. Bugün konuğum e, Doktor Ahmet Büyükduman. E, Ahmet Bey nasılsınız?
Merhaba Sinan Bey. İyi diyelim. Sizden ne var ne yok?
Çok iyiyiz. Koşturuyoruz efendim. E, bu çılgın <laughs> gayrimenkul sektöründe bu senede e, koşturmaya devam.
Vallahi bu sektörde biliyorsunuz inişler çıkışlar bitmez. O yüzden e, sağlık olsun ki koşturalım hep birlikte.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi e, Ahmet Bey, hızlıca kendinizden bahseder misiniz? E, tanıyanlar çok çok tanıyanlar vardır ama tanımayanlar için birazcık kendinizden bahseder misiniz acaba?
Yani bir gayrimenkul profesyoneli diyelim Ahmet Büyükduman ama e, biliyorsunuz iş bölümlerimiz var. Emlak sektörünün değerleme tarafında yaklaşık yirmi yıldır çalışıyorum. Ondan önce de bir on iki yıl finans sektöründe çalışmışlığım var. Yani otuz küsür yıldır finans ve emlak e, camiasında çalışıyorum. Siz söylediniz işte doktor diye. İktisat doktoruyum bir taraftan. E, aslında uzmanlık alanım gayrimenkul ekonomisi. Çünkü İktisat Fakültesinde doktoramı yaptım. E, dört tane kitabım var. Siz de herhalde programda arada şey yaparsınız, göster.
Ben hatta şimdi şöyle göstereyim, şöyle <laughs> kağıt oynarmış gibi kitaplarımı göstereyim şöyle.
Evet. <laughs> E, sonra programın sonunda da şey yaparız, bir sürpriz yaparız şeylere, izleyicilere.
Abi, süper olur. İzleyenlere bir sürpriz olsun.
Dolayısıyla şöyle e, değerleme tarafındayım. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi Gayrimenkul Geliştirme Programı'nda yüksek lisans master'da hocalık e, yapıyorum. E, yani hem işin teorik hem pratik tarafındayız. E, yani böyle İstanbul'da yaşıyoruz falan. İşte malum gayrimenkul piyasasındaki gelişmeleri bir iktisatçı gözlüğüyle de değişik platformlarda yorumluyoruz. Gelecekte ne olabilir tahminlerde bulunuyoruz. Gerek X platformunda gerek LinkedIn'de e, analizlerimizi paylaşarak devam ediyoruz.